Osmanlı döneminden günümüze miras kalan lezzetler arasında yer alan kamber biberinin hasadına Bilecik'te başlanırken, ilk hasadı Bilecik Valisi Bilal Şentürk topladı. Osmanlı Devleti'nin kurulduğu topraklar olan Bilecik'te,
Yani çiçek biberi, evet.
Evet, bu da böyle çiçek gibi yani.
Osmanlı lezzeti
Kendi.
Evet.
kamber biber yeniden canlanıyor
Bu da bize özgü mü?
Evet Sayın Valim.
projesiyle geçmişten bugüne kadar
Yeni köyde özellikle.
Hep tohumu
Sayın Valim.
yetiştirilen ancak zamanla
kendimizden yerli.
Çok Yani bunların hep orijinal tohumları
unutulmaya yüz tutmuş kamber biberi yetiştiriciliğinin
Evet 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 Vali Bey.
yerli tohumlarımız var.
Yer.
yeniden canlandırılması amacıyla Tarım ve
Sararma başlayınca alıyoruz.
Bunlar büyük olduğu zaman Sayın Valim koyduğun zaman çiçek gibi çıkıyor burada.
Orman İl Müdürlüğü'nce çalışma başlatılmıştı.
Değil mi?
Kırmızı burada bak.
Tabii.
Büyük ol.
Bilecik'in Söğüt
Şuna baksana yarım
Evet.
ilçesine bağlı Geçitli köyünün
dünya ya.
Evet, evet.
yanı sıra Merkez Deresakarı, Yeniköy, Kızıldamlar,
Bir tane daha var bak bari.
Gövdeye zarar vermeden.
Başköy, Kayalar,
Yok yok.
Yok yok.
Osmaneli ilçesine bağlı Büyükyenice,
Maşallah bu domatesin şeyi gibi ya. Bu büyük domates.
Domates biberi gibi ya.
Soğucakpınar ve Borcak ile Gölpazarı ilçesine
Oo maşallah.
Saklaması çok güzel oluyor.
bağlı Üyük, Küçük Yenice, Karaağaç, Kurşunlu ve Hacıdurmuşlar
Kızarınca artık daha büyümez, onu almak lazım değil mi?
Evet.
köylerinde Kadın Çiftçiler Tarımsal Yayım Projesi kapsamında elli kadın çiftçi ile yürütülüyor.
Maşallah. Alın burası.
Şubat'ta dikimi yapılan ve Mayıs'ta hasadına başlanan kamber biberin hasadı Kasım sonuna kadar devam ediyor.
Vallahi bunu tanımak lazım yani. Bu hakikaten çok iyi tanıyorlar.
Kamber biberi, İstanbul başta olmak üzere Ankara, Eskişehir, Bursa, Sakarya ve çevre illerden büyük talep görüyor.
Şu güzelliğe bak ya mübarek. Yani bir çiçek sepeti gibi.
Evet.
Yani şu güzelliği, tabii görsel güzelliğinin yanında
Vali Bilal Şentürk, Söğüt Kaymakamı Ömer Faruk Tuncer ile Tarım ve Orman İl
Evet evet.
bir de lezzetini tatmak lazım.
Müdürü Necmettin Yoldaş, hedef kitlenin kadın çiftçilerin
Lezzet çok lezzetli Vali Bey. Hiç korkma.
Yani son derece etli, dolu.
oluşturduğu projenin uygulandığı Geçitli Köyü'nde, üreticilerle birlikte kamber biberin hasadını gerçekleştirdi.
Evet, çok. Yani şöyle büyüklüğe bakın ya mübarek.
Vali Şentürk, üreticilerle sohbet eden ve üretilen ürünlerin nerelere pazarlandığı hakkında bilgi alan
Valim bak bunlarda hiç e, hormon diye bir şey yok. Gübre bile kullanmadım inan ki.
Kullanmıyorsun. Ne
Vali Şentürk,
Kullanmıyorum.
güzel ya. Tabii çok çok bambaşka bir güzellik.
özgün yöresel ürünlerin satılabileceği mekanların oluşturulması amacıyla çalışma yürüttüklerini
Diplerinde kalanları koparıyor.
Asıl bundan tohumunu acısın Vali Bey.
söyledi.
Değil mi? Şu
Bilecik'in her
Evet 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 evet.
kırmızısından tohum.
Bunun kırmızısı olur, yeşili
tarafında ayrı bir güzellik olduğunu,
Evet asla kızarsa kıpkırmızı
tohum olur.
elverişli iklim ve
Biz bunların tohumunu
oluyor bunlar Vali Bey.
topraklarında farklı ürünlerin yetiştirildiğini söyledi.
alıyoruz, Şubat'ın yirmisinde ekiyoruz.
Ekiyorsunuz o zaman.
Evet.
May eriştiriyoruz naylon saranın altında.
Şimdi ben işin sırrını sizden öğreniyorum. Ben de Şubat'ın yirmisinde inşallah ekeceğim bundan.
Evet, inşallah.
İnşallah inşallah.
Ne kadar güzel. Bunların tohumu olur, yeşil olmaz.
Onu ayrı.
Kamberi de öyle.
Hmm.
Ne kadar güzel olur.
Evet.
Şimdi taban yer tabi başka oluyor verimi. Şunun altına bakalım bir nasıl. Tabi buraları dün topladık.
Oo.
Topladık buraları da.
Ailece bu işlerle uğraşmak durumundayız diyorsunuz.
Evet evet. evet. Bunlar yağ biberi.
Ha, tamam.
Kardeşin isterse bakabilirsiniz.
Evet, maşallah ya.
Bunlar da Maraş biberi. Onlarda e, acı yok.
Salça.
Ya şu çeşide bak ya.
Bunlarda acı yok yağ biberinde. Yukarıda biraz. <laughs> Orayı temizleyemedik.
Kombinasyon çok sayın valim. Kombinasyon hakikaten ya. Baksana şuraya çeşitleri.
Ama bunlar organik olduğu için kendi malımız.
Zaten en çok onu söylüyorlar, evet. Yani mesela dışarıya gidenlerde de ilaç
Köylü, köylü var ya çok kalitesi iyisini yediriyor. Allah'a şükür ben de helalından olsun.
almayı düşünüyoruz. Oraya öyle bir yer kuralım, üreticimiz gelsin orada satsın yol üzerinde. O günlük otuz bin araç geçiyor oradan. Bilinirse bir de böyle özgün yöresel ürünler satılıyor, insanlar gelir diye değerlendiriyor.
Evet. Ama yok nereye girdi?
Evet, Bilecik'imizin her tarafında ayrı bir güzellik olduğuna her zaman şahit oluyoruz. Bu sene bugün de burada e, yine kamber biberimiz.
Tamam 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 getir.
Bu da atalarımızdan gelen çok özgün, aroması özgün, şekli özgün, yeşili, kırmızısı olan e, hem turşu hem kızartmalık olarak hem salçalık olarak da kullanılabilen e, son derece özgün lezzeti olan bir biberimiz. Hemen yanında da gül biberi. Yani bugün bu tarlada, bu bahçemizde çiçek biberiyle beraber yedi sekiz çeşit biberin burada yetiştiğini görüyoruz.
Çiçek.
Buradaki toprakların verimliliği, havasının, ikliminin güzelliği vesilesiyle de aromaları oldukça da farklı ve güzel. Biz bunu tadıyoruz ve bütün herkese de tavsiye ediyoruz. Yani şekilli itibariyle farklı görebiliriz ama bunlar hiç genleriyle oynanmamış. Olduğu gibi atalardan devralınmış tohumlarla, tohumlardan bizzat vatandaşımızın fidelerini üreterek fidelerinden ürüne dönüştürdüğü çeşitler. Biz vatandaşlarımıza emeklerin heba olmamasını, bol kazançlar elde etmesini diliyoruz. Ürünlerimizin bereketli olmasını diliyoruz.